Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün A yüz birin önündeyiz. Orada bir T L'ye ne, ne kadar şey alabiliriz onu göreceğiz.
Bu arada e, tek bir T L olmuyor, elli parası da oluyor.
Evet, bir T L'nin aşağısı oluyor ama bir T L'nin yukarısı olmuyor arkadaşlar. Şimdi A yüz bire gireceğiz. Bakalım bir T L'ye ne kadar ürün alabiliyoruz onu göreceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şurada bir tane Yupo var. Sonra
Burada bir tane Haribo'nun e,
böyle şekerleri var değişik değişik.
burada da bir tane var.
Burada ayıcıklı Haribo var.
Ayıcıklı.
Sonracığıma
Sonra burada bir tane hobi var.
evet. Ay, ay.
Su var.
Evet.
Coco Star.
Evet.
Sonra şurada doksan kuruşa bir tane var. Böyle bir çikolata.
Su karamelli var arkadaşlar.
Karmeli. Sonra şurada beyaz inci diye var bir tane. Çok komik var. Şimdi bir liralık ürünleri alacağız arkadaşlar. Yukarılarda daha yok. Şimdi buralarda şuradan seksen kuruşa şu mu? Bir dakika, bu bu değil. Ama neyse. Şunu alabiliyoruz. Şöyle. Şunu da
Su, su alabiliyoruz. Su da bir T L'ymiş.
şu da bir T L'ymiş.
Arkadaşlar su, Ülker çikolata.
Evet, şurada da hoşbeş olanı var. Şöyle daha da aşağılarda var mı?
Burada da bir şey yok burada arkadaşlar. Buraya geçtiğimizde bunlar
Onlar var. Bir de şunlar var. yetmiş beş kuruş. Şöyle şu anda bile doldu. Böyle
atlamadığımız bir yer orada var.
şu anda eti bu bir tane alıp tut ver hemen alayım.
Bir de şurada var. Aha.
Evet arkadaşlar, biz eti pufların hepsinden birer tane aldık. Şurada bir tane varmış.
Şurada.
Bir de yukarıda var. Onu da evet. Bunu koyalım. Başka var mı?
Şurada var.
Ama onun mu bilmiyoruz. Bakalım. O onun mu anne?
Onu.
Tamam, bunu da aldık. Başka şurada bir tane var.
Şurada var.
Bunu alalım.
Altı bir tane.
Şöyle.
Burada yetmiş beş.
Ha, şurada bir tane bundan varmış. bir T L.
Arkadaşlar burada
Evet.
Ay, aynı.
yetmiş beş kuruşa çubuk kraker var.
Aynı değil. Değil.
Aynısı değil.
Şunun içi böyle.
Suda.
İlerletelim hemen. Evet. Çubuk kraker aldım ben şuradan.
Ama
Almadım.
Susamlı diyor tanem. O susamlı mı? Değil.
Bu susam değil.
O bitmiş. Şundan almadım.
Tamam. Şunu,
Beren ondan aldı.
Aldım aldım. Bundan aldım.
bundan aldım mı? Almadım. Bunları da koyalım.
Şundan aldın mı? Ama o başka bir şey.
O, o değil.
Şeyi.
Kraker çubuk. Hani işte şu bu. Ama bu değil. Evet, devam edelim. Bu olmaz. Buralardan şöyle sepeti alalım artık. Şuralardan süt alan var mı böyle? Tamam.
Galiba yok.
Yok.
Şimdi şu şuradan bir şey var mı? Yoktur da bir de varmış.
Şundan varmış. Şundan varmış arkadaşlar. Vişneli meyve suyu.
Ver, verir. Sonra
Şundan var. Aldın mı bundan?
ondan almadım.
Tamam. Alıyorum.
Sonra şurada doksan beş kuruşa kayısılı elmalı diyor. Bu mu?
Bu.
Evet. Bunu aldım. Sonra da
Karışık var orada. O da doksan beş.
tamam.
Arkada.
Karışığı da aldık.
Daha da yok arkadaşlar.
Daha da yok.
Gelin o zaman. Evet arkadaşlar, bu ikisi de e, doksan beş kuruşmuş.
Evet. Bunlardan da koy bakalım.
Alıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şurada dondurma var.
Şurada mini milk diye bir dondurma varmış. bir liraya bundan aldık.
yetmiş beş kuruş. Minimi.
yetmiş beş kuruşmuş.
Hangisi?
Başka bir T L'lik var arkadaşlar ama onları bulamadık maalesef ki. Şimdi ben kapatalım bunu. Başka da yok herhalde. Varsa zaten şey yaparız ama bu kadar doldu. Ben taşıyamıyorum artık arkadaşlar. Beren'le ortaklaşa taşıyoruz. Böyle.
Ha, evet.
Evet arkadaşlar şurada bir liraya varmış bir tane. Beren nerede sepet koyalım. Evet arkadaşlar onlardan
Çikolata mı?
Tamam.
varmış.
Başka yok herhalde.
Yok.
Gördün mü? Yok. Gel.
Allah Allah.
Neyi?
Şunu.
O ondan mı?
Ha değilmiş, tamam.
Yo tamam ama aynısı virgül değil mi? Evet. Bu işte bu bunu.
Ha tamam. Tamam. Çek.
Dur artık. Bu bir yetmiş beş. Bundan bir tane aldık. O yüzden o ondandı.
Tamam.
Hı.
Arkadaşlar şöyle bir tane bundan varmış. Bunu da Evet arkadaşlar, burada bütün bir T L bulduğumuz ürünleri koyduk ve bir T L'nin aşağısında bu kadar oldu. Bence bu kadar da iyi. Ben bu kadar çıkacağını düşünmüyordum. üç beş parça bir şey çıkar diyordum gelirken. Ama bayağı gelmiş.
Bayağı sıktı.
Ama şu dondurma erimese iyidir yani. Şimdi arkadaşlar biz e, ödemeye gidiyoruz kasaya.
Kasaya ödemeye gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, toplam fiyat e, otuz yedi lira elli, otuz beş kuruş tutmuş ve bu kadar parça bir şey almışız arkadaşlar. Şimdi eve gidince neler almışız onları size göstereceğiz. O yüzden doğruca eve gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kaç parça ürün almışız ve ne kadar e, ne, nasıl şeyler almışız onu göstereceğiz. Bir tane böyle eti puf almışız, pofuduk diye. Şöyle. Bir tane e, şöyle kek almışız. Neydi? Fındıklı. Şöyle. Böyle. Şu anda iki oldu bile. Sonra, sonra bu ne? Beyaz diye bir çikolata var.
Sayıyorum ben.
Bu herhalde yeni çıkanlardandır. Reklamda böyle bir çikolata görmüştüm ama. Sonra dondurma aldık ama bunu yani buzluğa koyacağız arkadaşlar. Çünkü aşırı bir derecede erimiş bu.
Evet.
Sonra, sonra Nuga Bar diye bir tane var. Bu da çikolata. Sonra top kek var, çilekli eti. Etinin. Sonra e, yine etinin hoşbeş.
Pop kek bu.
Evet, burada da hoşbeş çıtırlığı diye bir tane var. Bir tane kek var, çilekliymiş bu da.
Ee, isi çilekli. Söyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada bunun e, ismi Cake, Cake Super. Ablam söylemeyi unuttu.
<laughs> Hobi var arkadaşlar. Bunu zaten çoğunuz biliyordur. Biz de biliyoruz. Hatta kaç kez yedik yani bunu.
Bunun minikleri de var böyle pakette.
Bir tane burada da kes. Kek fırın. Bu neymiş? Kakao kaplamalı sütlü krem, kremalı kek. Sonra burada Yulpo var.
Söyle.
Hatta ilk aldığımız buydu arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Bu da böyle değişik meyveli bir tane jelibonmuş.
Bu arada bu böyle
Ananas, elma falan.
evet muz falan var.
Meyveli.
Meyveli.
Çokomik diye bir tane varmış arkadaşlar. Şöyle. Bazılarının tadına hiç bakmadık arkadaşlar. Görsek bile. Çünkü yani bilmiyorduk. Sonra benim o var. Bunun arkadaşlar kurabiyeleri de var. Bu da e, büyük olanı.
Çikolata olabilir mi?
Çikolatalı.
Benim o.
Karamelli almışız. Karamelli. Böyle. Sonra Ülker çikolata.
Sonra e, şöyle çikolatalı yine gofret. Big Bubble. Bu arada altı adet olduğu da yazıyor.
Premium gofretimiz.
altı
Premium çikolatalı gofret.
adet. Sonra şurada Coco Star var. Coco Star. Eti Puff yine çileklisi bu sefer. Kes, Kek Fırın donutu. Sonra ayıcıklı jelibonlar bir sürü var.
Casper'ın donutu arkadaşlar.
Ayıcıklı. Kek Fırın jelebollu çilekli.
Minik jelibon.
Bunu da çok görmüştüm ama almaya hiç fırsatım olmamıştı arkadaşlar.
Bugün oldu.
Sonra bir tane Fanta portakal. Fanta. Vişneli meyve suyu. Şöyle.
Bir şey söyleyeyim. Bunun ismi bir saniye.
Arkadan bak. Arkada yazıyor. Vişne nektar. Şöyle Beren. Aynı zamanda sayıyorsun değil mi Beren?
Nerede? Evet.
Sonra çubuk kraker arkadaşlar. Bu neyliymiş bu?
Baharatlı.
Hem baharatlı hem de sarımsaklı mayonez varmış.
Salam.
Sonra diş fırçası arkadaşlar. Bunun pembesi bende vardı.
Ben saymayı bıraktım, böyle dizdim, öyle sayarım diye.
Ben bundan almıştım. Hatta var şu anda kullanıyorum onu. Sonra bir tane kola.
Mavi diş fırçası.
Bunlar küçük ya, ben bunları çok seviyorum.
Evet.
Bu koladan hep alıyorduk ama Fanta almadık hiç. Belki bir kere almıştık. Sonra karışık bir tane. Hatta bunu da annem göstermişti.
Karışık meyveli.
Karışık meyveli. Evet. Şöyle. Çubuk kraker. Tuzlu yine. Ülker. Sonra yine ayıcıklı. Ayıcık mı? Yılanlı pardon. Yılanlı Haribo'nun jelibonu. Ama herhalde ayıcık da var. Harley.
Bilmiyorum.
Bundan da alıyorduk. Sonra burada karışık meyveli yine.
Bayağı içecek almışız.
Şeftalili almışız bir tane de.
Elma, portakal, portakal, limon, şeftali, üzüm, havuç meyvelerini karıştırmış arkadaşlar.
Burada da şeftalili. Sonra bu da çikolata kaplamalı sandviçmiş.
Şöyle koyayım.
Ama bu da çikolata. Şu Harley'in aynısı yani arkadaşlar. Ama o daha farklı kaplamıştı bunu.
Ama evet.
Başka bir markanın. Sonra Kekspır'ın e, meyveli keki.
Ee, Bir tane.
Eti Puf bir tane daha. Bu sade Hindistan cevizi.
Sanki ondan almıştık.
Ama o bak pofuduklu. Bu Eti Puf'un. Eti Puf'un.
Eti Puf'un.
Eti Puf. Sonra bir tane çıt kırıldımın. Şu da çıt kırıldımınmış. Çubuk krakeri. Bu peynirlisi. Ben peynirliyi çok seviyorum.
Evet, o güzel oluyor.
Sonra Haribo'nun böyle değişik değişik şekerleri var arkadaşlar.
Koyabiliriz.
Böyle.
Bunlar tatlı ve eksileri var böyle.
Bu arada arkadaşlar üç beş parça bir şey kaldı.
Bazıları kötü tat veriyor.
Sonra Petito'nun, Eti Petito'nun küçük çikolatası.
Çikolatası.
Bunun arkadaşlar içinde böyle şemsiye tutuyor, içecek içiyor falan resimleri var içinde.
Çok tatlı.
Ona da bakarız derken. Şeftali arkadaşlar. Bu arada biz bunların tatlarına bakmayacağız arkadaşlar. Tek gösteriyoruz.
Evet, bunu da şöyle koyayım geri.
Sonra beyaz inci diye bir tane çikolata var. Eti Puf'un yine kakaolu olanı.
Ben tekrardan gösteriyorum.
Evet. Sonra son olarak da Aa!
Bu da buraya koydum. Pıtır geldi.
Bunların seslerini seviyor arkadaşlar. Yaş mama zannediyor.
O böyle kalsın.
Burada da bir tane son şeyimiz.
Sakız.
Vegilet'in ee, sakızı ama neyli? Tropikal meyve aromalı tatlandırıcı sakız yazıyor ve başka yok.
Pıtır.
Kaç ürün var Beren? Saydın mı?
Hayır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, ne?
otuz bir. otuz bir.
otuz iki, otuz üç, otuz
Beren sen saymıyorsun bence.
kırk. Evet.
kırk bir.
kırk.
kırk bir. kırk. kırk beş. Şuradan sen kırk ikiyi saydın. Aslında kırk iki şuydu. Şunu saydım peki?
Evet.
Tamam, kırk iki.
Bunu öyle sen.
kırk bir pardon.
Ya kırk iki ya kırk bir arkadaşlar. Pıtır ama ben gözükmüyorum.
Ve e, kırk bir parça ürün arkadaşlar. otuz yedi lira otuz beş kuruşa almışız. Ve bu kadar gerçekten.
Böyle arkadaşlar bunlardan tatmadığınız e, ürün varsa yorumlara yazabilirsiniz.
Evet.
Tabii bu hariç.
<laughs> Diş fırçası hariç.
<laughs> Bunu tatmışsınızdır.
Böyle kapaklı arkadaşlar. Kapaklı olanlar çok güzel. Şimdi arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşçakalın. <laughs> Annem kameraya baksana.
<laughs>